Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tabletimi göstereceğim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bugün size yeni tabletimi göstereceğim. Gördüğünüz gibi yeni tabletim. Gördüğünüz gibi. Birkaç gündür video atamıyordum. Özür dilerim. Bayağı zaman oldu arkadaşlar. Bir takım işlerim vardı. İşte o yüzden video çekemiyordum. Hata veriyordu ikide bir. Arkadaşlar bilgisayardan artık video çekemeyeceğim. Çünkü hata veriyor arkadaşlar. Siz bilgisayarın hatırına bir abone olup bir de like atarsanız çok sevinirim. Neyse arkadaşlar, ben yavaştan tabletin özelliklerini bahsedeyim. Bakın şimdi arkadaşlar göstereyim size özelliklerini. Bakın. Bakın arkadaşlar, tabletimin adı Tab A7. Yani Android'in en son sürümü arkadaşlar. Android en son sürüm. Tabletlerde geçerli arkadaşlar. Telefonda demiyorum. Bakın durum bunlar var. Bakın sürümleri göstereceğim birazdan. Bakın pil durumuna bakalım. Bakın arkadaşlar şarj. Bak arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın. Bunda hızlı şarj var mı diyeceksiniz. Hemen siz şu anda görmüyorsunuz ama. Ya bir düz dur artık tablet ya. Şuradan şunu kapat abi. Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın. Bu benim kendi şarj aletim. Bakın arkadaşlar. Bakın. Burada dur. Şuraya tıklayacağız. Bakın kablo şarjı 82 yazıyor. Durun arkadaşlar. Bu şu an arkadaşlar hızlı şarj etmiyor. Hızlı şarj değil bu. Bu arkadaşlar sizin bildiğiniz normal Samsung girişleri değil. Bunlar böyle 3 kat, yani şu andaki yeni çıkan tabletlerde, telefonlarda oluyor. Bakın bu da hızlı şarj olan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da hızlı şarj. Bakın. Bakın arkadaşlar bunda da hızlı şarj yazıyor gördüğünüz gibi. Tabletin özellikleri mükemmel arkadaşlar. Onu göstereyim. Onu söylemek istedim. Başka bir şey göstereceğim. Bir şey var mı bilmiyorum. Yani böyle dosyalar var. Dosyalar mesela arkadaşlar böyle. En son sürüm olduğu için bakın böyle. Arkadaşlar. Game Launcher'ımız var. Bütün oyunları kaldırabiliyor. PUBG'sinden tut. Yani en kasan oyununa kadar. Ama yani 2 GB'lık falan kaldırmaz arkadaşlar. Ama 1 GB yani 2 GB kaldırır da yani nasıl diyeyim 3 GB, 5 GB, zaten 5 GB abartı olur da.
Yani fazla da kaldırmıyor. Onu da söyleyeyim. Ama tablet çok güzel, tavsiye ederim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç kasma yok. Bakın Google'a gireyim. Ben Google'a gireyim. Hiçbir kasma yok. Bakın aşağı yukarı yapıyorum. Hiçbir kasma yok arkadaşlar. Bakın. Bakın mesela oyuna gireyim. Mesela oyuna gireyim arkadaşlar. Göstereyim size. Bakın nasılmış oyun. Bakın ses kalitesi çok güzel. Ses kalitesi mükemmel yani. Siz şu anda duyuyor musunuz bilmiyorum ama yani ses kalitesi mük yani mük. Şu anda bir oyuna girerse arkadaşlar sevineceğim. Girsin artık. Giriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sesini çok açmışım, biraz kısayım. Bakın arkadaşlar ses yerlerini de göstereyim böyle. Yani çok güzel bir sürümde bu tablet şu anda. Bakın arkadaşlar bu arada size de hesabımı göstermiş oldum ama. Ya çık. Heh. Bakın arkadaşlar Leon'um var. Leon'un hesabım var gördüğünüz gibi. Aa, arkadaşım şu anda şey gönderiyor. Şu anda gönderemem. Aa, yani kuzenim de neyse. Bakın arkadaşlar Leon 22 rütbe. Byron'u ben çıkardım arkadaşlar. Tara, Nani, Edgar. Gördüğünüz gibi bu hesap çok güzel. Bir de yan hesabıma geçeceğim. Durun. Size yan hesabımı. Arkadaşlar şu anda yan hesabımıza geçiyoruz. Geçiyoruz. Bakın arkadaşlar bunda da çok güzel şeyler var. Bu 10.000 kupa arkadaşlar. 10.000 kupa ben yaptım. Stu'yu aldım. Bakın gördüğünüz gibi. Edgar, Spike. Gördüğünüz gibi Jackie. Bakın. Bu hesap çok güzel. Ya bir gönderme arkadaşım ya. Bakın Stu var. Çok güzel. Ya bir gönderme. Bekleyin arkadaşlar. Şu anda videodayım. Bilmiyor kendisi. Ben onu bir halledip geliyorum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Anlaştık şu anda. Ben yine de ne olur diye. Ya ben sesi kapatacağım ama çok fazla. İnşallah sesim geliyordur bu arada. Yani sesim bunu kıstığımda az geliyorsa çok özür dilerim. Bakın zıplama şeyini çıkardım. Bakın. Gördüğünüz gibi. İsmim Batuhan, ismi hesabım da var. Allah göster. Neyse. Himayede gözükmüyor zaten. Bakın arkadaşlar girsin. İnternet bu sıralar biraz yavaş, anlamadım. Modemimizi de zaten değiştireceğiz. Babam yeni modem almış. Neyse boşver bu konulara girmiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu hesapta Edgar'ı karakterini çok sevdiğim için 10 seviye yaptım arkadaşlar. Bakın Mortis'i ben çıkardım. Bakın Max'im var.
Arkadaşlar fark ettiniz mi? İki hesabımda da Max var. Bakın Colette var. Pam var. Bakın. Başka da güzel bir karakter yok. Yani şu dört, şu ikisi, şu ikisi, şunun da ikisi çok güzel. Bir de Pam. Pam fazla güzel değil. Yani neyse. Bakın şunun aksesuarı var. Neyse arkadaşlar, tablette hiçbir kasma yok. Onu söyleyeyim size. İşte böyle hava durumunu görebiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, video çok uzadı. Görüşürüz. Yani artık videolar kısa sürede gelecek, merak etmeyin. Tableti bekliyordum ben de. Görüşürüz. Bay bay.